Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi üçgende açı kenar bağıntılarında yeni nesil teste kalmıştık. Şimdi yine detaylı bir şekilde konuşup bir anlatalım bakalım neler e, gelecek karşımıza. E, güzel sorular mevcut. ÖSYM'nin biliyorsunuz e, son yıllarda matematikte vazgeçse de geometride asla vazgeçmiyor bu yeni nesil soru tarzından. Şimdi birinci soru diyor ki aşağıda düz bir zeminde duran üç arkadaş gösterilmiş. Bu üç arkadaşın bulunduğu noktalar bir üçgenin köşeleri. O zaman şimdi artık şu üç arkadaşın durduğu noktaları birleştirme zamanı geldi. Şimdi bu üç arkadaşı birleştirdiğimizde e, karşımıza bir üçgen geldi. Şimdi bu üçgene göre konuşalım. Diyor ki Emir ile Yiğit arasındaki mesafe on iki metre. Tamam. Ee, herhangi iki arkadaş arasındaki mesafe birer tam sayı. Tamam. Ceren'in Emir'e olan uzaklığı. Dedim ki şu M olsun, bu da N olsun. Şu an Ceren'in Emir'e olan uzaklığı M. E, Ceren'in Yiğit'e olan uzaklığından küçüktür. Yani M küçüktür N'den. Peki aynı zamanda M artı N ifadesinin de ne olduğunu biliyorum. on ikiden büyük olması gerektiğini. Aynı zamanda ne biliyorum? M ile N'in de kesinlikle bir tam sayı olması gerektiğini. Şimdi bu üç tane maddeye göre bir de bana diyor ki mesafe diyor en az kaçtır? Kim? Ceren'le Yiğit'in. Yani N ifadesinin de aynı zamanda ne olmasını istiyor benden? En az olmasını istiyor. Bir kere N ifadesi M'den büyük. O yüzden şimdi N ifadesine ben mesela en az diyor. Dedim ki ya bir diyeyim. Diyemezsin. Çünkü bir dersen M'ye sıfır demek zorundasın. Bir de tam sayı ya. O yüzden bu ifadede böyle geldiğimizde ardışık sayı tarafına bir gelmen gerekiyor. Şimdi toplamları on iki yapacak. on ikiden büyük yapacak. O zaman diyorum ki M ifadesi eğer burada altı ise e, N ifadesi burada ne yapacaktır gençler? yedi yapacaktır mecbur. Çünkü altı artı yedi on üç yapacak ve on ikiden büyük olacak. M N tam sayı mı? Tam sayı. M küçüktür N mi? Evet. Ya hocam o zaman ama M'yi e, burada üç alıp e, N'i burada on alırım. E, alırsın ama bu sefer N en az olmaz. Hocam ben burada N'i üç alıp o zaman M'yi ne yapmak zorundasın? iki yapmak zorundasın. E o zaman bunların toplamları on iki yapmayacak. O yüzden bu üç kıstası birleştirdiğimizde en uygun sonucun bu olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. E, bana diyor ki en az kaçtır? Evet, N değeri en az kaçmış gençler? E, yediymiş. Yani birinci sorumuzun cevabı buradan D seçeneği oldu. Şimdi ikinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıda uzunluğu yirmi dört santim olan bir A B teli gösterilmiştir. Şimdi tel yirmi dört santim. Diyor ki hop A'dan B'ye e, bir katlama yaptık ve bir üçgen oluşturduk. K noktasıyla A ile B noktası çakışıyormuş. Yani şu A B noktası burada olacak. Tamam.
Peki gençler hemen şunu söyleyebilir miyim ben? Şuraya A desem, şuraya B desem ilk kıstasım nedir? A artı B artı e, X ifadesi kesinlikle yirmi dört santim. Çünkü bu çubuktan oluşuyor. Peki e, ikinci kıstasım ne? E abi buradaki X ifadesi kesinlikle ne olmalı? Küçüktür A artı B'den olmalı. Bu zaten üçgen eşitsizliğinde e, A eksi B ile A artı B arasında olma zorunluluğundan kaynaklanan bir durum. Hocam A eksi B'yi niye alıyor, almıyoruz? Mutlak değeri niye alayım ki? Zaten bana en büyük değerini sormuş. Şimdi x küçüktür A artı B dersem ben buradaki A artı B'yi tuttum. X'i karşıya attığımda e, şu kıstasa göre ne söyleyebilirim? Hemen A artı B ifadesi artık yirmi dört eksi x olarak e, yazabileceğim bir ifade, bir dönüşüm. Hemen dedim x küçüktür A artı B ifadesi yirmi dört eksi x'tir. Eksi x'i karşıya attığımda iki x küçüktür yirmi dört. Evet, x küçüktür. Ne yaptı gençler burada? on iki yaptı. Çok güzel. Şimdi x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri neymiş gençler? on birmiş. E buna göre ikinci sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen üçüncü sorumuza bir bakalım gençler. Şekilde üçgen biçimindeki bir bahçenin köşelerine bahçenin zeminine dik olacak şekilde birer çubuk dikiliyor. Bu çubuklar yardımıyla bahçenin etrafına on beş metre uzunluğunda yeşil renkli bir tel gergin olarak çekiliyor. Tel parçaları üçgenin kenarlarına paralel olarak çekilmiştir diyor. Tamam. Buna göre üçgenin bir kenarının uzunluğu metre cinsinden hangisi olamaz diyor. Şimdi bir kere e, ben dedim ki bu bahçenin etrafına çizdiğim A, B ve C kenarları olsun. Peki bu e, ilk kıstasım ne? Birinci maddem şu. Bir kere bu e, çekilen telin uzunluğu neymiş? A artı B artı C ifadesi kesinlikle on beş metreymiş. Peki bir üçgen oluşturabilmesi için ne olması gerekiyor? E burada A ifadesinin e, B artı C'den küçük olması gerekiyor, değil mi? Peki ben burada B artı C ifadesinden hemen e, aynı cinsten yazma zorunluluğu olduğu için B artı C ifadesinin yerine ben artık on beş eksi A yazabilirim. Peki buradaki B artı C'nin yerine hemen üçüncü kıstas olarak on beş eksi A yazdığımda eksi A'yı karşıya attım. iki A küçüktür on beş. E, A ifadesi ne olmalı? Kesinlikle yedi buçuktan küçük bir ifade olmalı. Seçeneklere baktığımda hangisi olamaz diyor. yedi buçuktan küçük olması gerekiyor. E, burada sekiz ifadesi olamaz. E, buna göre de üçüncü sorumuzun cevabı e, ne oldu gençler? E seçeneği oldu diyorum.
Evet gençler, şimdi hemen dördüncü sorumuza bir bakalım. Diyor ki her adımı eşit olan Mehmet Bey evinden yola çıkıp doğrusal bir yol boyunca ilerlemiş ve dakikada yetmiş adım atarak beş dakikada iş yerine ulaşmıştır diyor. Mehmet Bey bunu yapmak yerine evden çıkıp önce çocuğunun bulunduğu okula uğrayıp okulda beş dakika zaman geçirdikten sonra, tamam şimdi bir dur. Bir kere e, dakikada yetmiş adım atarak beş dakikada iş yerine ulaşıyorsa yetmiş çarpı beş ifadesi buna mesela üç yüz elli birim diyebilir. Tamam, üç yüz elli birim. Şimdi e, ifademde bir kere şu e, ifademle şu ifademin ne olduğunu biliyorum gençler. A, B gibi bir ifadenin kesinlikle burada A artı B ifadesinin üç yüz elliden büyük olması gerektiği e, artık üçgen eşitsizliğinden aşikar. Peki şimdi diyor ki Mehmet Bey bunu yapmak yerine evden çıkıp önce çocuğun bulunduğu okula uğrayıp okulda beş dakika zaman geçiriyor. Daha sonra iş yerine geçiyor. Dakikada attığı adım sayısı yüz yirmi oluyor. Şimdi diyor ki e, toplamda bir T dakika geçiriyorsa, çünkü geçirdiği toplam sürenin bana ne olduğunu söylemiş, T dakika olduğunu söylemiş. Şimdi yüz yirmi adım attı ama e, burada beş dakika okulda zaman kaybetti diyelim. Çünkü orada zaman geçirdi. Demek ki e, yolda yürüdüğü dakika T eksi beş dakika olacak. Peki bu ifade komple A artı B ifadesi olduğundan bu ifade büyüktür üç yüz elli olmalı. Sıfırlar gitti. Peki bu ifade on iki T eksi on iki çarpı beş altmış küçüktür otuz beş. Peki bu ifadeye göre on iki T büyüktür doksan beş. E, T ifadesi ne olacak? Büyüktür yedi olsa evet yedi nokta küsür gibi bir şey yapacak. E, en küçük değeri nedir diyor. E, bu ifade ne olacaktır? T en küçük kaç olabilir gençler? sekiz olabilir diyorum. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen e, beşinci sorumuza bir bakalım gençler. E, şimdi bu ifadede diyor ki bir geometri dersinde Ela ve Yiğit adındaki iki öğrenci hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ela'nın elinde üç tane yeşil çubuk, Yiğit'in elinde ise üç tane kırmızı çubuk vardır. Çubukların boyları santim cinsinden yukarıda verildiği gibidir. Ela ve Yiğit kendi çubuklarını kullanarak birer üçgen oluşturamamaktadır. Çünkü sebep belli. Bak bu ifadeye baktığımda sebebin ne olduğu ortaya çıkıyor. E, altı artı beş ifadesi ne olmalı gençler? on üçten büyük olmalı ama bu ifade yok. Şimdi o zaman diyorum ki buradaki on üçten büyük yapacağı için buradaki altıyı Ela versin karşıya.
on ikiyi de alsın Yiğit'ten. Peki burada on ikiyi de Yiğit'ten aldığında ifade ne olacak? Hemen dedik ki bu altıyı sildim. Bunun yerine artık on iki yazdığımda on iki artı beş, on yedi on üçten büyük oldu mu? Üçgen oluştu. Peki buraya artık altı geldi. altı eksi beş bir, dört, altı artı beş on bir oldu mu? Veya bunu aldığımı varsay. bir, altı, dokuz oldu mu? Veya bunu aldığımı varsay. iki, beş, on oldu mu? Evet, burada da bir üçgen oluştu mu? Demek ki değiş tokuş yaptıkları çubuklar on ikiye ve altı. Hemen dedim ki on iki artı altıdan cevabım ne yapacaktır gençler? on sekiz. Beşinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet gençler, şimdi altıncı sorumuza bakalım. Şekilde bir duvardaki üç tablo görülüyor demiş. A B C noktaları tabloların duvara sabitlendiği noktalar. A B yirmi yazdım. A C otuz yazdım. Peki C noktasının E D'ye uzaklığı, yani şu duvara uzaklığı komple altmış. Hemen dedim ki B'nin E D'ye, yani şuradaki x'i soruyor bana. E tamamı altmış ise buraya ne kaldı? altmış eksi x kaldı. Çok güzel. Şimdi şu A B C üçgeninde hemen bir üçgen eşitsizliğine başvurduğumda dedim ki otuz eksi yirmi küçüktür. Ne olacak? altmış eksi x küçüktür. Başka ne olacak? otuz artı yirmi. Şimdi sol taraf ne oldu? on. Küçüktür. altmış eksi x küçüktür. otuz artı yirmi elli yaptı mı? Peki burası eksi elli küçüktür. Eksi x küçüktür elli ifadesi oldu. Değil mi? Pardon. E, eksi on ifadesi oldu. Her tarafı eksiyle çarptım. X ne oldu? on küçüktür x küçüktür elli ifadesi oldu. Tamam, bu ifadeye göre. Şimdi diyor ki B noktasının E D duvarına en yakın noktası. Evet arkadaşlar, buradaki x ifadesi en küçük ne olur? on bir olur. Altıncı sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Şimdi e, yeni nesil testimizin son sorusuna hemen bakalım. Yedinci soru, yukarıda sekiz birim ve dört birimlik e, A B ve C D çubukları varmış. Bir görüntü oluşturulmuş. C D çubuğu kaçtı? Şuraya hemen yazayım ben gençler. C D çubuğu dörtmüş. Peki burası dört olduğunu söyledim. E, kırmızı çubukta sekizmiş. Şimdi yorumlara başlayalım. Şurası doksan derece olduğunu biliyorum. Peki burası alfa olduğuna göre hemen dedim ki eğer buradaki alfa ifadesi e, doksan derece olsaydı e, ne olacaktı? E, x kare eşittir dördün karesi artı sekizin karesi olacaktı. E, dördün karesi nedir gençler? on altı, sekizin karesi nedir? altmış dört. Peki bu ifadeye göre x kare ne yaptı? seksen, e, on altı çarpı beş X ifadesi buradan ne yapacaktır? dört kök beş. Ama doksandan küçük olduğu için x'in de ne olması gerekiyor? dört kök beşten küçük olması gerekiyor. Şimdi ilk ifadem bu. Bu ifade bir kenara dursun. Şimdi hemen geldim. Aynı zamanda bir de üçgen eşitsizliğini de burası sağlamak zorunda. Yani bu ifadeye göre sekiz eksi dört küçüktür x. E bir de küçüktür ne olacaktır? sekiz artı dört. Peki bu ifadeye göre dört küçüktür x küçüktür on iki ifadesi oldu. E x'in de aynı zamanda dört kök beşten küçük olduğunu söylüyoruz. E şimdi bu ifade hem dört kök beşten e, küçük hem on ikiden küçük ifadesi olduğuna göre o zaman bu ifadede şunu söyleyebilirim. Değil mi? Hani ifade için baktığımda e, demek ki bu arkadaş e, dört e, ile x ne olmuş? dört kök beş ifadesi olmuş. Peki dört kök beş kök seksen diyor ki en çok kaç olacaktır? E, altmış dört, sekiz, dokuz, seksen bir. seksen bir olmayacak. Çünkü bu kök seksen olduğunu biliyorum. Demek ki bu ifadede en çok sekiz değeri olacaktır dedim. E, buna göre de yedinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet gençler, yeni nesil testimiz de burada bitti. Şimdi karma testler zamanı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.